Evet, günaydın herkese, merhabalar. Saygılar. Burada bahçemizdeyiz. Dışarıda şöyle bir oluğumuz var. Su akan. Fındıklarımız var, görüyorsunuz. Evet. Budama yapıyorum. Budama yapıyorum. Evet, buradan cevizlere ilaç veriyoruz. Genelde buradan veriyorum ben, damlamadan. Evet, budamaya yapıyoruz. Bayağı da işimiz var. Bayrama kadar inşallah bitireceğiz. Geçen sene şekil budaması yapmıştım. Lideri çıkarmıştım. Gördüğünüz gibi lider güzel bir şekilde yürüyor. Bu taraf budanacak. Bu tarafta budadığım ağaçlar. Bakın, çam ağacı gibi. Yani güzel bir şekilde sert. Bazılarını sert alıyorum. Güzel bir budama yapıyoruz. Yani ceviz ağacı bu şekilde olur. Ceviz ağacı böyle oluyor. Tabii kollar biraz aşağıda ama 2 metreden olsa daha güzel olacaktı. Maalesef bunlar böyle dikilmişti. Onlara da kıyamadım. Kestim, bayağı bir kestim. Şimdi bunu buduyorum. Bu da güzel olacak. Şu şekil bahçemiz işte. Tabii dallar toplanacak. Ondan sonra ızgara mızgara çekeceğiz inşallah. Herkese saygılar, sevgiler.